Türkmenistan'da böyle bir güzel yerin olduğunu biliyor muydunuz? Burası Yangykala Kanyonu. Türkmenistan'ın en büyüleyici doğal harikalarından biri. Rüzgarın ve zamanın şekillendirdiği bu devasa kanyon, binlerce yıl önce kurumuş bir denizin tabanından yükseliyor. Kireç taşlarının, kumun ve minerallerin oluşturduğu bu katmanlar gün doğumunda pembe, turuncu ve kırmızı tonlarda parlıyor. Sanki Mars'ta yürüyormuşsunuz gibi bir manzara. Burası o kadar ıssız ve sessiz ki sadece rüzgarın sesini duyuyorsunuz. Ne şehir gürültüsü var, ne kalabalık. Sadece doğanın ihtişamı. Yangykala, Türkmen dilinde alevli kaleler anlamına geliyor. Ve gerçekten de bu kayalıklar güneş batarken ateş gibi parlıyor. Eğer doğa, macera ve fotoğrafçılık ilginizi çekiyorsa, Türkmenistan'ın bu gizli cennetini mutlaka keşfedin.